İkindirix kanalının
İkimsonik Podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Amına koyayım bak, ses o kadar seksileşmeye başladı ki <laughs> balgam at, atmayayım diye. Öksürmeye başladım. <laughs> Mehmet Erdem gibi. <laughs> Hakim Bey. <laughs> Şikayet. <laughs>
Abi bugün bölümü sabah çekiyoruz. Bir sürü de teknik arızalar, sorunlar yaşadık.
Maalesef.
Arkamızda ışığımız yok. <laughs> Önümüzde mikrofon tutamacımız yok. Bir de uykusuzuz. Hiç uyuyamadık.
Sabaha kadar da uyumadık.
Bir de niçin?
Niçin?
Gerçekten onu diyecektim. İğrenç, aptalca bir maç için. Boks maçı.
Maç mıydı?
Maç denmez. İki tane insan birbirlerine vurur gibi yaptı.
Yakışmadı. Niye yakışmadı? Kariyere. Yüz binlerce, belki de milyonlarca insan seni idol olarak bir spora başlamış, boks yapmış. Bugün git, çıkıyorsun bir tane lavuğun karşısına, ayakta duramıyorsun. Duramazsın. Nasıl duracaksın? altmış yaşına gelmişsin.
Evet. O ayakta duramıyor. Diğeri de onun temposuna ayak uyduruyor aslında.
E yani vursa öldürecek. <laughs> Elinde kalacak adam.
Ya bir de herkesi de beklettiler. Gecenin dördünde başlayacak diye insanlar <laughs> oturdu. Sabah yediye kadar bekledi.
Yani.
yedide bari güzel bir şey izle, onu da izleyemediler. Sahur gibi bir ortam vardı. Sosyal medya çok canlıydı yani.
<laughs> Ya Netflix'te olması zaten kurgu olayını senaryo içinde gerçekleştiğini biraz gösteriyordu. Yine başrollerden biri siyah <laughs> oldu.
Ya ben Amerikan sporlarında hep bunu görüyorum. Hani yüzde doksanı P R. Aslında sportif faaliyete dair hiçbir şey göremiyorsun. Futbollarında da, basketbollarında da, her şeyde, güreşlerinde de her zaman daha çok reklam üzerine. İşte hype'ı toplayayım, beklentiyi yükselteyim ama çok da sundukları bir şey olmuyor sonrasında.
Ya evet, asıl amaç sadece gelirler. Pay-per-view denen sistem, herkesin evinde izleyebilmek için bile o yayını satın alması gerekmesiyle birlikte işte oradan gelen para, reklam gelirleri.
Hı hı.
Amaç sadece maddi şey üzerine, eğlence sektörünün, entertainment sektörünün zaten beşiği Amerika. Onun üzerinden dönen, spor da onun üzerinden <laughs> dönüyor. Her şey de onun üzerinden dönüyor.
Paranın köpeği olmuş bunlar.
Evet.
<laughs>
Jake Paul dediğin adam da diyelim ki dünyanın en yeteneksiz insanı olsun boks konusunda.
Hı hı.
Multimilyoner, yani Amerika'da en pahalı boks hocasını tutar ve ondan ders alır ki yaklaşık beş altı yıldır en az bunu yapıyor.
Hı hı.
Sağlıklı, yani gayet boyu posu da yerinde, yüz beş yüz on kilo bir adam. beş altı yıl herhangi bir adama boks dersi versen zaten o şartlarda öyle besleyip spor yaptırsan, bu şartlara sahip herhangi biri yirmi yedi yaşında genç, formunun zirvesinde, şu an aktif altmış yaşındaki en iyi boksör kimse onu da döver.
Hı hı.
Yani bu Mike Tyson gibi hayatının son yirmi yılını madde, alkol, gece hayatı gibi şeylerle harcamış biri üç beş ay antrenmanla zaten yani olacak iş değil.
Evet. Ben de döverim mi diyorsun?
<laughs> beş ay antrenman yapsam <laughs> içinden geçerdim.
Ya benim izlemesini en sevdiğim boksör her zaman Mike Tyson olmuştur.
Hı hı.
Benim gözümde de boksun GOAT'ı kesinlikle Mike Tyson'dır. Muhammed Ali'ye de saygımız var. Niye? Mike Ty- yok, Mike Tyson'a saygı duyduğu için.
Müslüman diye. <laughs>
<laughs> Bana göre karşılaşsalardı Mike Tyson içinden geçerdi. Bizzat kendi yorumu da bu yönde. E şimdi bunun aksine fikir belirtecek olanlar lan Muhammed Ali'den iyi mi biliyorsunuz? Yani adam kendi demiş bunu.
Kameraya doğru sinirlendin.
<laughs>
<laughs> Hayırdır ya?
Yok yok, Muhammed Ali Goatçı tayfayla benim aramda bir husumet var. <laughs> Mike Tyson Goat'ıdır bu sporun.
<laughs>
Daha iyisi gelmeyecek.
Aksini iddia eden varsa gelsin bakalım.
Ha. <laughs>
<chuckles> Ben de sizden iyiyim. <chuckles>
Amına koyayım, kış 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 diyorsun. Bak beş derece hava düştü. Hastalıktan burnumuzu çıkartamıyoruz.
Ya tamam da kışın da ona göre giyinmen lazım.
Ona göre giyiniyorum zaten.
E, niye hasta oluyorum? Ben olmadım.
Yani ofisin içi sıcak, dışarı soğuk. Gir çık yapınca <laughs> hasta oluyorum.
E, o o zaman ofisle alakalı bir problem.
Ya ofisin içi de dış kat dışarısı kadar soğuk mu olmalı?
Ofisin içi dışarısından o kadar daha sıcak olmamalı.
Dün tişörtle oturdum, terledim içeride. Nasıl yapacağız?
E, ofisteki sıcaklığı ayarlaman lazım işte.
Ben <laughs> kararını ben veriyorum sen.
<laughs> Lan ben mi yaptım? Ben mi söyledim?
Ve benim
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
<laughs> benim özel odam var da ofiste amına koyayım, ben ayarlamıyorum.
O zaman odaya taşınacaksın. Hemen terfi almaya bak sen.
Yok birader, sıcağa çözüm var da soğuğa yok. Ben sıcakta klimamı açıyorum, altında oturuyorum. Soğukta dışarıda klimayla gezemiyorum ben.
Ya kışın hiç mi güzel yanı yok?
Aa, kışın içilen çay da şimdi bir başkadır bak.
Ya da sevgilini alıp battaniyenin altında film izlemek.
Aa evet. Ya da mesela yılbaşı, sevdiklerinle, ailenle, arkadaşlarınla bir araya gelirsin, çam ağacı süslersin, tombala oynarsın, mandalina yersin.
Hı hı.
Çok güzel duygular uyandırıyor bende.
E tabii canım. Ya da kar yağacak haberleri var.
Hı hı.
Sabah bir uyanıyorsun, e, direkt cama koşturuyorsun kar mı yağmış diye.
Okullar tatil haberi bekliyorsun.
Of. Ya kar tatili demişken gerçekten çocukken bizi çok heyecanlandıran bir şeydi. Kar tatili, işte okullar kapanacak mı, bir şey olacak mı?
Hı.
Ama daha iyisi öğretmenken kar tatilinden okulun kapanması.
Of.
Hem çalışmıyorsun hem üstüne para alıyorsun be kardeşim.
Ya bir de çok şımarıklığa kaçmıyor mu? Zaten yıl boyu yatıyorsun. Yıl boyu tatil. Sana her gün tatil. Bir de üstüne kar tatili de olsun.
Ya öğretmenlerin ben bir hesap görmüştüm. Yılın tam olarak yarısı hiçbir şeysiz, istisnasız izin hakları var.
Net olarak tatil.
Yani üç yüz altmış beş ise yüz seksen iki gün, yüz seksen üç gün.
Az. Daha fazlası.
Daha fazlası işte oluyor zaten.
<laughs> Evet.
Bu kar tatili, zart tatili, zurt tatili, seçim oluyor. Pazartesi okul olmuyor mesela.
Hı hı.
Ne nedir bu ya? Yani dünyada bir şey olsun da öğretmenler izin yapsın diye bekleniyor sanki.
Evet evet öğretmenlerin yani çok aşırı bir beklentisi var. Hani tüm dünya onları mutlu etmeye çalışsın. Onlar da keyifleri olursa belki memnun olurlar.
Acayip bir şımarıklık var. Fazla bir şımarıklık var. üç gün beş gün online seminere katılın dediklerinde bir tatille bir şey de vay eyvah olaylar çıkıyor. Yani bir gün Twitter'da öğretmen bir seminer bir tek gördüm, girdim. Neymiş? Ulan on beş gün tatilde iki gün online seminere girecekmişiz ya tüh.
Eyvah. Eyvah.
Ama ne olur ya. Ne olur ya, oturdu aç zaten başında durmayacaksın.
Ya
Açacaksın onu, ne yapacaksın onu yapacaksın. Kimse seni gelip kontrol de etmiyor seminerde. Sadece katıl, katıl butonuna tıkla <laughs> git. Bu.
ya kanka ya üç ay yaz tatili var.
Canını mı istediler?
on beş gün tam ortadaki tatil var. Bir hafta önüne koydular, bir hafta sonuna koydular.
Evet. Bayram, seyran.
Ki bayram seyran hep aynen dokuz gün dokuz gün çakıyorlar.
Hem dini hem resmi.
Daha bir de bunlar da sekiz beşte çalışmıyorlar zaten.
Evet. Bir de bu bayramları, izinleri raporla birleştiren var hafta sonuyla kaynatıp.
Evet. Çok çok güzel meslek ya. Öğretmen olmak vardı.
Ya haftalık yirmi saat ders vermem bekleniyor.
Hı hı.
Pazartesi, salı, çarşamba öğlene kadar sekiz sekiz dört tamamlıyor. Çarşamba öğlen bir çıkıyor. Tekrar pazartesi sabah.
Of.
<laughs> Ki bu en çalıştığı senaryoda.
Hı hı.
Hiç izin olmadığı <laughs> senaryoda.
<chuckles> Hani en büyük savunma genelde öğretmenlikte işte çoluk çocukla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Da bence benim babam internet kafe işletiyor. Daha çok uğraşıyor. Gelsin bir denesinler.
Baban en sorumlularıyla <laughs> uğraşıyor.
Evet.
Hadi diğer sınıfta yine uslu olanlar, şey olanlar da var.
Tabii canım. Kimse de yirmi dört Kasım'da yirmi bin liralık hediye almıyor babama.
Yani.
<chuckles> Ya hiç böyle gün içinde duyduğun bir şarkının beyninin arkasında sürekli döndüğü oluyor mu? Bütün gün o şarkı dönüyor. Durmadan mırıldanasın geliyor. Hiç yaşamıyor musun böyle bir şey?
Yok hiç ol. Yok yok olmaz.
Demek ki sen çok kaygısız bir insanmışsın.
Hadi ya.
Evet. Ya bir araştırma gördüm. Bu benim çok sık başıma geliyor bu arada.
Hı hı.
Araştırmaya göre bu şekilde sürekli beyninin arkasında müzik çalan insanlar kaygılarından, streslerinden uzaklaşmak, dertlerini düşünmemek için sürekli kendini şarkıya odaklıyorlarmış.
Hmm. Hadi ya.
Evet. Ama sende hiç olmuyorsa Aynen.
Benim laubalilik <laughs> seviyesi.
Gerçekten stresli anlarımda bunu o kadar çok hissediyorum ki.
Ya ben o müziği kapatmazsam kafamda <laughs> odaklanamıyorum.
<chuckles> Sende de belki tam tersi dertlerini daha iyi düşünebilmek için müziği kapatıyor olabilirsin.
Genelde benim boş oluyor. Aynen aynen.
A- Geri geri park yaparken radyoyu kısmak gibi.
<laughs> Evet. Kaybolduğunu anladığında.
<chuckles>
Abi bu kadar üstüne basarak bilimsel araştırmalara dayanıyor dedin. Bu bilimsel araştırmayı kim yapmış? Bunun tıp literatüründeki adı ne peki?
Ya valla Ege Üniversitesi öğrencileri falan bile olabilir. <chuckles> Bilimsel deyince o kadar da bilimsel olmasına gerek yok.
<laughs>
İçimden bilimsel demek gelmiştir. Ben bilimsel demişim.
Bir yerde duymuşumdur, kulağıma çalınmıştır. Tam da burada kullanmak istemişimdir.
Yani her kelimeyi de her yerde kullanılır mı? Ya bazen de kullanılır.
Ama bir ismi varmış gerçekten. Earworm diyorlar. Yani kulak kurdu.
Hmm. Aa, kitap kurdu gibi kulak kurdu.
Aynen, kulak kurdu diyorlarmış ama gerçekten de bir karşılığı var mıdır yok mudur onda ben de o kadar net değilim.
Bilim adamlarına bırakalım orası.
Bilim adam. Ben okudum bir yerde. Yani senin Facebook onaylı bilgiler gibi biraz.
<laughs> Abi earworm dedin, hayatımıza yeni bir kelime soktun. Bu ara herkesin hayatında yeni bir kelime var bu şekilde.
Hı hı.
Bir kalıp Hear me out cake diye ortaya çıktı.
Evet, duydum. Gördüm.
Bu Hear me out cake'in kapsamını biliyor musun?
Hear me out, beni duyun.
Evet.
Beni duyun keki. E, duyun.
Bing tarafından çevrilmiştir.
<laughs> İnsanların seslice söyleyemediği şeyleri haykırması için kekin üstüne kürdana yapıştırdıkları resimlerle.
Evet. Çiftleşmek istediği bireylerin fotoğrafını koydu.
Aynen, son zamanda bu şekilde ilerleyen bir şey.
Peki senin listende böyle gerçekten hear me out dediğin biri var mı?
Ben onu biraz araştırdım. Hani bu insanlar nasıl yönelmiş bu konuya. Kadınlar o konuda biraz daha cesur davranmışlar.
Evet.
Gerçekten hayvanları, çizgi film karakterlerini ki en absürtlerine.
Matematik terimleri, integrali falan diyen var.
Evet evet. Ya işte Shrek, Shrek, Hear Me Out Cake, işte Buz Devri Sid.
Evet. Hı hı.
Kadınlar bunları biraz daha kolay ekleyebilmiş ama erkekler de bu
Miss Turkey seç-
daha kadın ve insansı şeyleri seçmişler her zaman.
Hı hı.
Zaten sen bana çekimden önce bunu sorduğunda ben de <laughs> Akasya Durağı Gülübük dedim.
Yani.
Sen e zaten dedin yani.
Yani hear me out'luk bir tarafı yok onun.
<laughs>
Buradan da selamlar.
İnşallah izlersin.
<laughs>
<laughs> Ya benim spesifik olarak bir Hear Me Out Cake'im var mı dersen de League of Legends'daki Poppy <laughs> diyebilirim ya.
Ha.
Yani gerçekten absürt bir tercih ama içinde ne cevherler vardır yani.
<laughs>
<laughs> Senin var mı böyle bir Hear Me Out Cake'in?
Benimki biraz tuhaf, herkes de bilmiyordur muhtemelen. Turkcell Fikriye Emocan.
O hangisiydi ya?
Selocanların yeni neslinden.
<laughs> Bu çark çevirtirken ki çıkan...
<laughs> Evet.
Ha, ha, tamam.
Evet. Buraya koyarsın, izleyicilerimiz de görsün.
Tamam. <laughs> Makul bir seçim.
<laughs> Değil mi? Hem Hear Me Out'a giriyor.
Hem de zaten.
Zaten. <laughs> Abi bu arada konuşacağımız konular bitti ama programı kapatmadan ben önemli bir noktaya değinmek istiyorum.
<laughs> Nedir?
Atatürk'ü anlayacak mıyız? İki haftadır Taner abiyle ilgili ürettiğimiz içerikler üzerinden bir takım yorumlar aldık.
Konsol oyun.
Evet, konsol oyun Taner abi, buradan selamlar olsun.
Selamlar.
Bize geri dönüşler ve yapılan yorumlar hep ulan adamı niye kıskanıyorsunuz lan, size ne kahpeler, boş insanlar, salaksınız, niye adamı çekiştiriyorsunuz, size ne, kıskanmayın, batmasın, neyi battı gibi birçok da küfür içeren annemize kadar yorumlar aldık. Bu söyleyeceklerimi bundan sonra konuş-, konuşacaklarımızı da short'a koyalım ki çünkü uzun video izlenmiyor. En azından kısa hali izlenirken insanlar bizim Taner abiye sempati beslediğimizi, kıskanmadığımızı, onun yaptığı şeyimize batmayacağını, aksi hoşumuza gideceğini anlamış olsunlar.
Hı hı. Önden biz Taner abiyi çok seviyoruz. Taner abi bizim canımız. İyi ki var. <laughs> Hayatımıza renk getirdi.
Evet.
Kısmını koyup Sonra mı eleştiriyi ekleyelim Shorts'a? Zaten eleştirmiyoruz aslında da.
Zaten negatif bir eleştiri yok ortada.
Evet.
Biz hani hakkında böyle konuşurken sen orada bazı kısımları alıp short videosu oluşturuyorsun ve burada ortaya çıkan insanların aklında böyle negatif bir tabloya yorumlanıyor. Gel bunu bu bölüm daha olumlu hale çeviren <laughs> yani zaten uzun halinde olumlu bahsettiğimiz şeyler kısa halinde böyle gözüküyor.
Kıralım. <chuckles> Hı hı, hı hı.
Bu sefer tekrar son kez konuşalım ve bunu da olumlu bir TikTok'a çevirelim, Shorts'a çevirelim.
Tamam. Ya zaten konsol oyuna kötü denebilecek ne olabilir ki? Hani biz orada eleştirdiğimizde de en fazla işte dükkanı küçülttü. Aslında işleri iyi giderken niye küçülttü diye hani biz adamın kötülüğünü istediğimizden bunu bu şekilde konuşmadık.
Evet.
Benim şu an keşfetim gerçekten full konsol oyun ve yani yaptığı pazarlıkları görüyorum. Harika bir insan. Adam herkese mesela sen geliyorsun diyorsun ki abi şu oyunlar ne kadar olur? Diyor ki ben senden bunu beş yüz liraya alırım ama sen bunu sahibinden satarsan da bin lira alırsın, kazanırsın.
Evet. Hiçbir esnaf yapmaz.
Hiç kimse yapmaz. Ya da ben almam ama bak şu esnaflar şu kadar alır, bu, bu fiyatı verir ama sahibinden de sat bunu. Hatta öyle stratejiler veriyor ki adam mesela P E S'in işte yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçünü getiriyor. Diyor ki yirmi üçünü elinde tut, diğerlerini sat.
Değerlenir.
Mesela o elinde tuttuğunu diyor çünkü ona bağlı olarak satışın olabilir. Ama onu bıraktığın anda diğerlerini de satamayabilirsin falan gibi çok çok üst düzey stratejik hareket ettiği oluyor.
Hı hı. Hı.
Ya da, e, C D'lere mesela çizikse hediye ettiği oluyor. Yani daha ne yapsın bu adam?
Ya evet, bu kanalda gerçekten aradığın her şeyi buluyorsun. Aile samimiyeti, temiz, dürüst esnaflık, keyifli muhabbet, o sıcaklığı sana veriyor yani.
Hı hı.
Tecrübelerini aktarıyor, hayat hikayesinden bahsediyor. Tam bir abi. Ya bir de yaptığımız eleştiriler zaten yapıcı eleştiriler olacak ki geçen haftaki Shorts'un üzerine Taner abi yeni bir açıklama yaptı. Artık pasajın alt katında, giriş katında değil, tekrar sokakta bir dükkan tutmuş. Ve yayın hayatına gerçekten de neşeli cıvıl cıvıl cadde önü şey bir sokakta devam edeceğini belirtti.
Hı hı. Olması gereken de oydu ya zaten.
Yani yakışanı yaptı.
Evet evet. Bizi mi duyup yapmıştır diyorsun.
Muhtemelen duymamıştır da belki evrene gönderdiğimiz mesaj sekmiştir.
<chuckles> Onunla da barışmış olalım.
Evet, kalben hoş buldu.
<chuckles>
Bir İkimsonik Podcast'in daha <laughs> bu sefer sonuna geldik.
Sonuna geldik. Biraz değişik bir bölüm oldu. Kolum ağrıdı artık.
Evet. Ağır bir şey.
Bir böyle tutuyorum, bir böyle tutuyorum.
<laughs>
on saniye aralıklarla değiştiriyorum.
Evet, İbo Show tadında bir program oldu.
Aynen, sesimiz ne durumda hiçbir fikrim yok.
Umarım iyidir. Anlayışla karşılansın.
<chuckles> Evet.
Deneysel.
Aynı gün çektik. Editini yapıp akşamına da yükleyeceğiz.
Evet.
Uğraşıyoruz be kardeşim. <chuckles>
Yani burada bak kurgucu var, ışıkçı var, yönetmen var, kameraman var.
Yönetmen var.
Hepsi burada. İki kişilik dev kadro.
Ha. <chuckles>
Emeğe saygı.
Bizim stüdyo mu tutmamız lazımdı acaba?
Değil mi? Çalışanımız olacak altımızda. Makyajımızı yapsınlar.
Tabii canım.
Işığımızı ayarlasınlar.
Tabii canım. Ona da para yok.
Yoksa henüz yok.
<laughs> Neyse o da olur. Neyse kapatalım.
Bir İkimsonik Podcast'in daha sonuna geldik.
Aa, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen bunlar çok değerli.
Buralardan.
Bu call to action'ları yapmamız lazım. İnsanlar fark etmeyebiliyor. Gerçekten sevip de beğenmediğin zaman bu kadar az kişi izlerken evet.
Bir boka yaramıyor. <laughs>
Lütfen bunları ihmal etmeyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi haftalar.
<laughs>